Ares, sonsuza kadar çivilendin kalbinle bu mızrak arasına. Yenildin gökyüzünün evladı. Dağıldı dikkatin, döndü aşktan yana. Kara mızrak dokundu kalbine. O andan çıkarsan öleceksin. Aşkı sonsuza kadar birine atfedip sonsuza kadar acı çekeceksin. X, öyle olsun peki. Korkularını yenemedim bir tek. Korkularıma yenildim. Yeraltı dünyasına döneceğim şimdi. Sizin olsun göklerin savaşı. Ares. Prometheus, sonsuza kadar cehennemin kralı sensin. Yeryüzüne ayak basamayacaksın bir daha. Yoksa eskinin yeni kralları alınacak ülkenden. Hükmüme razı mısın? Yenemezsin karanlığı yalnız başına. Umudu kendisi büyümeden biz büyüttük. İlk gafletimiz buydu. Heyecanımıza yenik düştük. Fermanın kabulümdür. Ares, şimdi dönün cehenneme. Bir daha da cüret etmeyin hükmüme karşı gelmeye. Umudunuz sonsuz keder ile bağışlandı. Yeni doğmayacak umut sonsuzlukta, keder ile kalacak. X. Kalbim kararacak, yaşamdan uzak kalacak. Ares, İtaat edersen bana kaldırırım hükmünü. Sen yönetirsin dünyayı, hükmüm altında. Olmak istemez misin tanrılığımın bir yoldaşı? X. İstemem, keder yeter bana. Kılıcını yere sapladı Ares tanrı. Açıldı yeraltı dünyasının kapıları. Yuttu üzerindekileri. Karanlık. Gökyüzünü sarmıştı Leviathan. Zaman daha güçlenecekti. Kırık kanatlarla yükselecekti zamanın ruhları. Kibirli ejderha yine yeniden yutacaktı onları. Gücüne güç katacaktı Ares tanrının. Karanlık, zincirlenmiş insanoğlu. Yatacaktı daha derin uykulara. Ağladı Prometheus, seslendi karanlığa. Bir gün için mi taşındı bunca yük? Daha kötüsüne günü dünyanın. Yaşamı tatmadan ölüme ait olacaklar şimdi. Korkular ele geçirecek, bağlayacak ruhları. Düşmüş tanrıların seçilmiş çocukları. Kaybettik sonsuza kadar. Achilles kılıcıyla yaklaştı. Kılıcını Prometheus'un başının üstündeki buluta sapladı. Gözleri cehennemde doğana çevrildi. Hayat hala varsa umut her zaman vardır.